Biz çok iyi arkadaşız.
Korkunç. Ece, hemen gelmen gerek.
Tamam, hemen geliyorum. Zeynep, ne oldu?
Ken işten sonra beni almaya geleceğine söz verdi.
Harika.
Ama ben hiçbir yerde çalışmıyorum ki.
Benim bir fikrim var.
Biz çok iyi arkadaşız. Ece, fikrin nedir?
Japon restoranında çalışacaksın.
Neden Japon restoranı?
Ne diyorsun? Sushi bu sıralar çok moda.
Oley! Hadi o zaman gidelim.
Sushi yapmaya hazır mısın?
Evet.
Sushi yapmak için bize pirinç ve balık gerekli. Aferin, işte böyle. Zeynep, çok iyi sushi hazırlıyorsun.
Yeni işimi çok sevdim. <laughs> Oley, harika. Teşekkürler Ece.
Biz çok iyi arkadaşız. Hadi masayı hazırlayalım.
Ken gelmiş bile.
Don't worry.
Endişelenme, sen git Ken'i karşıla. Ben geri kalanı hallederim.
Teşekkürler. Merhaba Ken.
Selam, çok iyi görünüyorsun.
Her şey hazır. Hadi gidelim.
Nerede çalıştığını göster bakalım.
Wow.
Oo, çok iştah açıcı görünüyor.
Uh-oh.
Ay Ken, benim iştahım kaçtı. Hadi dışarı çıkalım.
Ama ben daha hiçbir şeyin tadına bakmadım ki.
Sorun yok, olsun.